Peki ders dersimize sayfa yüz yirmi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü derse geçtik. Böylece hemen başlayalım.
الدرس الثالث في السوق الإلكتروني.
Et-dersü salis, üçüncü ders, fissugul elektroni, elektronik çarşıda. Elektronik çarşısında.
واحد. استمع إلى الكلمات وأعدها ثم تأمل معانيها.
İsteme ila dinle el ibarat ifadeleri ve ait ve onları ve tekrar et ha onları sümme sonra teemmel tahmin et meaniyeha manalarını.
حاسوب،
Hasub bilgisayar gördüğünüz gibi.
تلفاز،
Televizyon,
لوحة ذكية،
tablet,
لوحة المفاتيح،
klavye,
هاتف جوال،
cep telefonu,
فأرة،
fare,
آلة التصوير،
fotoğraf makinesi,
طابعة.
yazıcı,
ذاكرة فلاش.
flaş. Şimdi gelelim ee, sayfa yüz yirmi bire.
اثنان. استمع إلى العبارات وأعدها.
İstemi ila dinle el ibarati ifadeleri ve ait ve onları tekrar et.
السلام عليكم.
وعليكم السلام. أي خدمة؟ أي جهاز تريد؟
Şimdi bir e, elektronik mağazasına girdiğinizde karşılaşabileceğiniz cümleler ve ifadeler var arkadaşlar. E, Esselamu aleyküm ve aleyküm selam. İşte mağazaya girdiğinizde selam verirsiniz ve selamınız alınır. Eyyü hidme, e, nasıl yardımcı olabilirim? Hangi hizmeti istersiniz? Şeklinde tercüme edilebilir. E, Eyyü cihazı turidü. Eyyü hangi cihaz? Cihaz diye Türkçe'ye geçmiş zaten aynı. Turidu istiyorsunuz. Hangi cihazı istiyorsunuz?
أريد ذاكرة فلاش.
Uridu istiyorum zakirete flash. Örneğin flash istiyorsanız bu şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Uridu istiyorum zakirete flash. Flash istiyorum.
وهل تريد شيئا آخر؟
Şöyle bir soru gelebilir. Ve hel turidu şeyen ahar. Başka bir şey istiyor musunuz? Ahar başka, şey yani şey. Hel turidu istiyor musunuz? Hel ne yapıyor? Mısın, müsün ve türevleri şeklinde anlam veriyor. Ve hel turidu şeyen ahar başka bir şey istiyor musunuz?
أيهما أرخص؟
هذا أرخص من الآخر.
Evet, dedi ki eyyuhuma. Eyyü şuradaki eyyünün aynısı arkadaşlar. Sadece o ne eklenmiş? Hüma eklenmiş. Hüma o ikisi demek. Eyyü ne demekti? Hangisi demekti? Dolayısıyla ne olur? E, o ikisinin hangisi erhas daha ucuz? O ikisinin hangisi daha ucuz? Haza bu erhas daha ucuz minel ahar diğerinden. Ahar diğeri veya başka.
Duruma göre anlam alıyor.
هذا أحسن من الآخر.
Veya şöyle diyebilir. Haza bu ehsenu daha iyi minel ahar diğerinden. Şimdi bir eşleştirme e, alıştırmamız var arkadaşlar. Üktüp yaz. Esma suveri resimlerin isimlerini fil faragati lati aşağıdaki boşluklara. Yani resimlerde ne görüyorsak onların isimleri ne yapacağız? E, boşluklara yazacağız. Şimdi yazıcıyı hatırlayalım. Ne demekti yazıcı arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Şunlardan hangisi yazıcıydı? Tabia. Neydi? Yazıcı Arapçada. Hasup neydi? Bilgisayar. Peki fotoğraf makinesi neydi arkadaşlar? Aletü tasvir. Tasvir zaten hani bir şeyin sureti, resmi, suretleri kullanıyoruz. Oradan belki aklınıza gelir. Alet de zaten araç demek, makine demek. Aletü tasvir, fotoğraf makinesi. Peki telefon, cep telefonu. Hatifü cevval. Şimdi cevval kullanmasanız da hatif deseniz artık e, telefon. Yani cep demenize gerek yok. Kimse cep telefonu demiyor değil mi? Telefon diyor. Klavye neydi arkadaşlar? Levhatül mefatih. Klavye. Televizyon neydi? Tilfaz. Peki tablet neydi? E, levha, levhatü zekiye. Tablet. Flaşımız zaten kullanılıyordu. Zakiretün flaş. Sadece bir zekiye eklemeniz lazım. Zakiretü eklemeniz lazım. Fare de evrensel zaten biliyorsunuz. Mouse'dan geliyor. Tüm dillerde fare şeklinde, e, fare artık nasıl kullanıyorsa o dilde o şekilde tercüme yapılıyor. Şimdi soru cevap kısmına gelelim. Burada arkadaşlar ne diyor? Ecib an yanıtlar esiletilatiyi aşağıdaki sorulara müsteinen kullanarak bir su ve uygun olarak ya da bir su ve resimlere uygun olarak kemafil misal örnekteki gibi örnekteki gibi resimlere uygun olarak aşağıdaki sorulara cevap ver. Şimdi sorulara bir bakalım. Birinci sorumuz şu. Eyyü neydi? Hangi? Cihaz, cihaz. Hangi cihaz? Turudin. İstiyorsun ya Ayşe? Ayşe. Ayşe hangi cihazı istiyorsun diye soruyor. Şimdi hemen yandaki soruyla ben karşılaştırmak istiyorum. Çünkü Ayşe var, Ali var. Biliyorsunuz fiiller müzekkere müennese göre hareket ederler. Müzekker müennes neydi? Müzekker erkekler, müennes de kadınlar. Fiillerimiz bu müzekker, karşımızdaki kişi müzekkerse yani bir erkekse farklı bir şekilde çekimleniyor. Eğer müennesse farklı bir şekilde çekimleniyor. Mesela Ayşe bir bayan varsa istemek fiili turidin şeklinde olacak. Eğer Ali varsa istemek fiili turidu olacak. Yani Ayşe'ye soruyorsak eyyü cihazı turidin dememiz lazım. Ali'ye soruyorsak eyyü cihazı turid dememiz lazım.
Peki Ayşe'ye sorduk. Hangi cihazı istiyorsun? Yanıt verirken ister Ayşe olun ister Ali olun. Ben istiyorum değişmiyor. Uridu. Bakın hem Ali uridu diye yanıt veriyor hem Ayşe uridu diye yanıt veriyor. Sorarken farklı. Cevap verirken ben de aynı. Uridu istiyorum zakirete flash. Flash istiyorum. Ali ne istiyormuş? Uridu tilfaz. Televizyon istiyorum. Üçüncü soruya geldiğim zaman da Eyyü cihaz turidin ya Fatma. Hangi cihazı istiyorsun Fatma? Turidu olmadı. Çünkü Fatma. Fatma'dan olması lazım. Turidin olması lazım. Cevap verirken uridu istiyorum. Alete tasvir fotoğraf makinesi. Şimdi Arif'e soruyorsan fiilin ne olacak? Turidu. Bunu unutmuyorum. Ey cihaz. Hangi cihazı turidu istiyorsun ya Arif? Cevap verirken de fark etmiyordu. Uridu istiyorum. Hasup bilgisayar. Eyyü cihazı turidin ya Semire? Hangi cihazı istiyorsun Semire? Semire'ye geldiği için soru turidin olması gerekiyor. Semire de yanıt verirken diyor ki uridu istiyorum levhaten zekiyeten tablet. Şakir'e sorduğumuz zaman fiilimiz ne oluyor? Turidu oluyor. Eyyü cihaz turidu ya Şakir? Hangi cihazı istiyorsun Şakir? O da cevap verirken diyor ki uridu hatifu cevval telefon istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi e, hangi cihazı istiyorsun sorusu e, bu şekilde soruluyor. Yanıt verirken de bu şekilde yanıt veriyoruz. Şimdi bununla ilgili bir diyalogumuz var. Diyaloğu beraber dinleyerek bakalım. Şuraya taşıyalım bunu. Evet.
خمسة. استمع إلى الحوار واقرأه ثم اكتبه في دفترك.
İstemi ila dinle el hivar diyaloğu ve ikrahu ve onu oku. Sümme sonra üktübhü onu yaz fi defterik defterine.
السلام عليكم.
وعليكم السلام. أي خدمة؟
Ferit ve Selim arasında geçen bir diyalog. Ferit mağazaya geldi. Feride mağazaya geldi. Dedi ki Esselamu aleyküm dedi. Selim de yanıt verdi. Ve aleyküm selam. Eyyo hidme. Hangi hizmet istersiniz veya nasıl yardımcı olabilirim?
أنا بحاجة إلى بعض الأجهزة الإلكترونية.
Evet dedi ki Feride. Ene bihaceti ila. Benim ihtiyacım var. Bazı bazı eçhizeti cihazlara e, elektroniye elektronik. Cihaz kelimesinin çoğuludur bu. Bir önceki alıştırmada görmüştük. Cihaz kelimesini. Cihaz. Çoğulu neymiş? Eçhize, cihazlar. Elektronik, bazı elektronik cihazlara ihtiyacım var.
أي جهاز تريدين؟
Eyyü cihazı turidin. Hangi cihazı istiyorsun? Yani burada da varmış zaten cihaz kelimesi. Cihaz, cihaz, eçhize, cihazlar. Eyyü cihazı turidin. Hangi cihazı istiyorsunuz?
أريد ذاكرة فلاش، ولكن أيها أرخص؟
O da yanıt verirken dedi ki uridu istiyorum, zakirete flash, flash istiyorum. Ve lakin fakat eyyuha hangisi erhas daha ucuz.
تفضلي، هذه أرخص وسعتها ستة عشر جيجا بايت.
E, tefaddali buyurun, hazihi bu erhas daha ucuz ve si'atüha. Si'atü kelimesi e, büyüklük demek arkadaşlar. Boyutu, büyüklüğü ve si'atüha onun büyüklüğü. Sittete aşara on altı C C byte gigabyte.
وأريد طابعة ملونة أيضا،
E, ve uridu istiyorum e, tabia e, yazıcı mülevvine renkli. Mülevvine renkli. Renkli yazıcı istiyorum. Eydan aynı zamanda. Aynı zamanda renkli bir yazıcı istiyorum.
ولكن أيها ذات جودة عالية؟
Ve lakin fakat eyyuha zaten onların hangisinin e, cudetü e, aliye, cudete kalite demek, aliye yüksek. Onun hangisinin kalitesi daha yüksek?
أنصحك أن تشتري هذه الطابعة.
Ensahu tavsiye ederim ki size. Ensahu tavsiye ederim. Nasihat da olabilir ama burada çok uymuyor tabii. Tavsiye daha mantıklı. Ensahu tavsiye ederim ki size enteşteriyi satın almanızı hazgi tabia bu yazıcıyı. Bu yazıcıyı satın almanızı tavsiye ederim.
لا بأس بها، إذن أريدها. وأين الأجهزة الكهربائية؟
La be'se biha, bunda bir problem yok. İzen uriduha öyleyse onu istiyorum. İzen öyleyse uriduha onu istiyorum. Ha onu. Ve eyne nerede? El eçhizeti cihazlar el kehribaiye elektrikli. Şimdi elektroniye elektronik. El kehribaiye elektrikli. Elektrikli cihazlar nerede diye sordu.
تفضلي في الطابق الثاني.
Tafaddali buyurun fit tabik sani ikinci katta. Sani ikinci tabik kat.
إلى اللقاء.
مع السلامة.
İlerlika dedi measselame selametle dedi. Şimdi parçamızla ilgili sorularımız var. Hemen onlara bakalım. Ecib an yanıtla el esileti latiye aşağıdaki soruları hasebel hivar. Hivar diyalog. Hasebe de göre demek. Diyaloğa göre aşağıdaki soruları yanıtla. Beyne men yedurul hivar. Beyne men kimin arasında? Beyne arasında men kimin? Beyne men kimin arasında? Yeduru geçiyor. El hivari diyalog. Diyalog kimin arasında geçiyor veya kimler arasında geçiyor? Cevap verirken yeduru geçiyor. El hivari diyalog beyne arasında Feride ve Selim. Feride ve Selim arasında geçiyor şeklinde yanıt vermeniz lazım arkadaşlar. İla eyyü haceti tehtacu Feride. Feride'nin neye ihtiyacı var diye sordu veya neye ihtiyaç duyuyor diye sordu.
Hangi e, şeye ihtiyaç var diye sordu. Yanıt verirken tehtacu Feride ila. Buraya kadar tehtacu ihtiyacı var. Feride. Feride'nin ila. İla'yı buraya da alabilirsin. Yani tehtacu ila Feride. Feride'nin ihtiyacı var. Bazı eçhizetil elektroniye. Bazı elektri, elektronik cihazlara. Ve son sorumuz kem kânet e, si'atü zakireti. Si'atü kelimesi neydi arkadaşlar? Şurada da görmüştük zaten. E, yüksek yani büyüklük, boyut. E, kem kâne si'atü zakireti diyor ki flaşın büyüklüğü ne kadar? Kâne si'atü zakireti e, flaşın büyüklüğü sittete aşere on altı gigabyte, gigabyte. Flaşın büyüklüğü on altı gigabyte diye yanıt verdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İlerlika.